İnsan yaşamında cinsel cinsellik doğumdan ölüme hayat boyu süren bir yaşam enerjisidir. Seks ise bu yaşam enerjisinin yapılış şeklidir ve kişiden kişiye ve yaş dönemlerine göre yoğunluğu ve tarzı değişir. Menopozla ya da belli bir yaşa geldiğinde bitmez, formu değişir. on dört on beş yaşlarında kendi kendini bir an önce rahatlatma şeklinde yaşanırken, gençlik yıllarında performans sayısıyla ölçülen bir eyleme dönüşür. Orta yaşlarda sevişmenin daha, seviş, daha önemli olduğu, biraz ileri yaşlarda birlikte sarılıp yatma gibi duygusal paylaşımların önemli olduğu görülür. Daha ilerleyen yaşlarda el ele tutuşup birbirinin sıkıntılarına ortak olma, sohbet edilen bir yoldaşlığa dönüşür. Bununla birlikte bazı insanlarda cinsel istek normal üstünde olabilir. Genel olarak hiperseksüalite de denilen bu duruma kadınlarda nemfomani, erkeklerde e, satriasis denir. Kişinin sürekli seksi düşünerek arayış içinde olması, seçici olmadan rastgele ilişki yaşaması ama bir türlü tatmin olmaması, yaptıklarından dolayı başının sürekli yasalarla derde girmesi, sosyal ilişkilerini, işini, eğitimini, evliliğini sürdüremeyecek duruma gel, gelmesiyle karakterize olan bu durum bir cinsel istek bozukluğudur. Diğer cinsel istek sorunları gibi hiperseksüalitenin de cinsel terapi yoluyla tedavisi mümkündür. Her dert dermanıyla gelir. Organik nedenli cinsel işlev bozukluklarında ilaç tedavisi, cerrahi tedaviler, psikolojik kökenli cinsel işlev bozukluklarında ise cinsel terapiler çözüm sunmaktadır. Yaşanılan sorunun niteliğine göre bu yaklaşımlardan biri ya da birkaçının birlikte uygulandığı, birden fazla uzmanın birlikte çalışmasını gerektiren bütüncül bir yaklaşım gerekebilir. Cinsel terapide sağlıklı bir cinsellik yaşamanın önündeki engeller konuşularak birer birer aşılmaya çalışılır. Bu tip terapilerde çiftin cinsel yaşamı yeniden yapılandırılır. İstek ve arzuların korkusuzca dile getirildiği, erotizmin artırıldığı güvenli bir ortam yaratılarak dokunmaya ve hissetmeye odaklı bir yaklaşımla sağlıklı ve doyumlu bir cinselliğin kapısı aralanır. Unutmayın, herkesin mutlu olmaya hakkı vardır.